Efendim merhabalar. Ne Var Ne Yok ve Ne Var Ne Yok 2 kanallarıyla karşınızdayız. Abone olmayı unutmayın her iki kanala da. Doğan Akdeniz hocamız bizlerle beraber, akademisyen, yazar. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Türker Hocam.
Şimdi biraz Avrasya politikalarını konuşuyoruz. Tam da öyle bir gündeyiz. TLB'ye verin istiyorsanız arkadaşlar. Neden önemli Avrasya politikası ve arkamızda bir harita var. Şangay'dan başlayan, Türkiye'den devam eden, İtalya'ya giden.
Modern İpek Yolu dediğimiz aslında günümüzde bir kuşak, bir yol.
Aynı KJ.
Evet, bir kuşak bir yol olarak Çin'in başlattığı aslında süreç çok eskiye dayanıyor ama günümüzde en yakın süreçte 2013 yılında Çin Devlet Başkanı Kazakistan'ın bu Nazarbayev Üniversitesi'nde yaptığı açıklamada ASEAN ülkeleriyle beraber bir deniz İpek Yolu projesi başlattı. Yani onu inşa etmek üzere bir mutabakata vardılar 2013 yılında. Sadece 4 sene sonra 69 ülkeye ulaştı. Yani ASEAN ülkeleriyle beraber Çin'le birlikte 69 ülke. Bu ne anlama geliyor Türker Hocam biliyor musunuz? 69 ülke. Dünya nüfusunun %62'si. %62'si anlamına geliyor. Dünyadaki enerji değerinin %75'i, kara sahanın %40'ı anlamına geliyor. Yani dünyanın neredeyse yarısının tüm buradaki gelişmeleri bu projeye odaklanmış durumda.
Dünyanın yarısının kaderi bu projede diyorsun.
Evet, bu projeye odaklanmış durumda. O yüzden zaten haritada görüyoruz. Şangay'dan başlıyor, İngiltere, İtalya ayağına kadar uzanan çok müthiş bir projeden bahsediyoruz. Yani dünya ticaret hacmini canlandıracak, misli misli canlandıracak ve buradaki bölgede öyle bir hareketlilik yaratacak ki az sonra değineceğim. Ülkemizde de çok büyük bir getirisi olacağını %100 eminim bunun. Bu nedenle çok büyük bir soluk getirecek ticarete.
Ayağa kalkalım mı?
Tabii ki daha güzel olur.
Ayakta görelim hep.
Bir sonrakine de alabiliriz.
Bir sonraki görsel gelsin. Tabii orada Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün yapılması da tesadüfi değil.
Değil. Hatta Marmara'yı bile bunun içine alabiliriz.
Marmaray'da Doğru.
Yani bu projenin hepsi bir devam. Burada aslına bakarsanız Zengezur geçidi var. Türk devletlerini de birbirine bağlayacak ticari anlamda da. Hatta bununla ilgili acaba kendi para birimlerimizin üzerinden ticaret yapmanın yanı sıra ortak para birimimiz olabilir mi? Ortak alfabe kullanabilir miyiz Türk devletleri arasında? Yani bunu düşünebiliyor musunuz? Yani o eski şaşalı günlerimizi tekrardan canlandırabileceğimiz bir proje aslında.
Türk devletleri kendi IMF'sini de kurdu galiba, değil mi geçtiğimiz günlerde?
Evet. Evet. Yani ortak para birimi üzerinden de zaten günümüzde açıkçası doların hegemonyasını yıkmak adına BRICS ülkeleri az sonra da bahsedeceğim. Geçtiğimiz gün Cape Town'da toplandılar ve ortak para birimi konusunda 14-15 Haziran'da bu sefer devlet başkanları nezdinde bir toplantı yaptı.
Toplandılar. Ve aday ülkeler var. Mesela Türkiye onlardan biri orada. Yani Brezilya, Russia, India, China'ya, yani BRICS ülkelere, South Africa adaylardan biri de biziz.
Evet, Türkiye onlardan biri. Evet. Biraz da şöyle kafamızı Orta Asya'ya doğru çevirmeye başladık ki çok yani milletimizin, devletimizin çok menfaatine bir durum. Ya bu proje bize çok büyük bir soluk katacak. Ya tüm dünyaya. Yani sadece belirli bir zümrenin, belirli bir anlayışın menfaatine değil. Bu coğrafyaya dokunan, bu projenin dokunduğu her ülkenin menfaatine olan bir durumdan bahsediyoruz. Muhteşem. Bir sonrakine geçelim.
Peki sonraki gelsin.
Evet, burada Türkiye bizim Türk devletleriyle beraber oluşturacağımız bir ağdan da burada bahsedebiliriz bu projeden.
Yani Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Azerbaycan.
Azerbaycan, evet. Yani bizim ticaret hacmimizi Türk devletleriyle daha da arttıracak. Ya tabii ki burada aslında lojistik firmalarına da seslenmek istiyoruz. Yatırımı şimdiden yapsınlar. Ya Çin'in buradaki asıl nihai amacı 100. yılında, yani 2043 yılında bu projeyi tamamen tamamlamış olmak. Ama tabii ki o en üst seviyeden bahsediyoruz ama bu projeyle ilgili Çin'in yaptığı birçok yatırım var. Birçok ülkeye karşılıksız teşviklerde bulunuyor bununla ilgili. Ve buradaki bu projenin hayata geçmesiyle ilgili şu an bir canlılık başladı. Yani ASEAN ülkelerinden bahsettik. BRICS ülkeleri buna dahil oldu. Şangay İşbirliği Örgütü var. Ya bunları yani hepsini topladığınız zaman dünyanın yarısından fazlası aslında baktığınız zaman. Yani ekonomi anlamında.
Doğru.
Bir de buna ilişkin bir ortak para birimi geldiğini düşünün. Ya doların dünya üzerindeki hegemonyasının böyle sürmesi mümkün mü?
Değil.
Değil. Biz de bu projeye dahil olduğumuz zaman, bu birliklerin, uluslararası işbirliklerinin içerisine dahil olduğumuz zaman doların ülkemizdeki o etkisini de kırmış olacağız. Yani hakikaten doğru bir politika olacak bizim için bu. Ya devam edelim.
Devam ediyoruz. O meşhur İpek Yolu dünyanın yarısının kaderi burada diyor hocam.
Evet, işte burada çok önemli bir durum var. Çin Kuzey Koridor, Orta Koridor ve Güney Koridor olarak bunu üç aşamalı şekilde değerlendiriyor. Kuzey Koridor'a baktığınız zaman hem coğrafi zorluklardan kaynaklı hem de geçmiyor, evet, hem de Rusya-Ukrayna savaşından kaynaklı.
Oradan Türkiye'den geçmiyor, Rusya'dan geçiyor.
Burada bu projenin olması, yani Kuzey Koridoru üzerinde olması pek mümkün olacağını düşünmüyorum.
Bir de burada terör örgütleri oluyor değil mi zaman?
Evet.
Orada başka mevzular var.
Hep
Tacikistan'da başka bir mevzu var, orada başka bir mevzu var. Biraz zor bir yol herhalde.
coğrafi olarak da çok zor. Daha maliyetli. Güney Koridoruna baktığımız zaman işte terör aslında burada etnik, dini çatışmaların daha yoğun olduğu, değil mi?
He. Orada da doğru, doğru.
Burada komşu ilişkilerin daha zayıf olduğu bir bölge, daha zor bir bölge bu ticaretin buradaki bu projenin oluşması için. O nedenle ortak koridor, yani tam bizim ülkemizin bir ucundan diğer ucuna kadar kapsayan, nasıl işte Konya, Erzurum, Malatya, Trabzon, Ankara, Bilecik, Kayseri, baktığınız zaman Bursa, İzmit, Kocaeli, İstanbul, Edirne, yani bu tren yolu, yani İpek Demir Yolu diye tabir ettiğimiz bu yol bu şehirlerimizin hepsinden geçecek. Yani bu bizim için istihdam demek. Bu bizim için para birimimizin değerlenmesi demek. Ya sanayiye, üretime daha fazla ağırlık verdiğimizde buradaki oluşacak ticaret hacminden inanın ülkemizin milli gelirinin kat ve kat artacağını görememek mümkün değil. Yani hakikaten milli gelirimiz çok ama çok yukarılara çıkacak. Yani işsizlik diye bir sorunumuz kalmayacak.
Kalmayacak diyorsun.
Kesinlikle.
Sonraki gelsin hemen. Bir sonraki harita geliyor.
Evet, yani bu projenin hayata geçtiği zaman yıl ve yıl aşama aşama baktığınız zaman 2022 yılında 15 milyar ton olan, yani lojistik anlamda bu taşımacılığa ilişkin veriler 2030'da bakın daha proje tam anlamıyla hayata geçmeden 25 milyar ton.
Yakın görün arkadaşlar.
Proje oluştuktan hemen 7 sene sonra 95 milyar ton, 2100'de de 150 milyar tonluk bir hacim oluşacak. Yani bu kadar, yani kat ve kat ölçeklerle artarak giden bir ticaretten bahsediyoruz.
Yalnız Türkiye ne kadar çok şurada kritik. Bak şuraya gelin arkadaşlar. Bir kere Karadeniz ticareti açısından Türkiye'den dağılıyorsunuz. Ve güneye de işte Afrika'ya gidebilecek ya da Kuzey Afrika'ya gidebilecek, değil mi? Avrupa'nın güneyine gidebilecek yolda sizden geçiyor.
Evet ve bu arada Irak'ta da bu projenin minisi, kendi aramızdaki ticareti hızlandırabilmek adına, canlandırabilmek adına böyle bir kalkınma yolu projesi de var. Yani dört bir yanımız aslında o kadar zengin bir coğrafyanın içerisindeyiz ki bunu değerlendirebileceğimiz, azami şekilde değerlendirebileceğimiz çok ama çok önemli bir proje. Yani devletimizin, ülkemizin değeri gitgide daha da anlaşılmaya başlanacak bu projeyle beraber. Geçelim isterseniz.
Sonraki gelsin.
Evet, burada BRICS ülkelerini görüyorsunuz. İşte burada Çin, Rusya, Brezilya, Hindistan ve Güney Afrika'nın bir arada olduğu bir uluslararası bir işbirliği örgütünden bahsediyoruz.
Yani bunlar en çok gelişmekte olan ülkelerin en başını çektiği ülkeler diyebiliriz.
Kesinlikle. Ve bu BRICS'in en önemli meselelerinden bir tanesi kendi aralarında kendi para birimleri üzerinden ticaret yapmaya başladılar. Şimdi ortak para birimini devreye soktukları zaman dediğim gibi neredeyse dünyanın yarısı, yani tam olarak dünya nüfusunun %42'sini temsil ediyor şu gördüğünüz resim.
Öyle mi?
%42'sini temsil ediyor. Yani ortak para birimi üzerinden ticaret yapmaya başladıkları zaman ticaretin şekli dünya üzerinde bambaşka bir hale gelmiş olacak. Ve dokundukları ülkelere de sadece kendi menfaatleri, çıkarları doğrultusunda değil, dokundukları, işbirliği yaptıkları ülkelere de fayda getiren, yani kazan kazan modelini hayata geçiriyor. Yani Çin'in hakikaten bu yeni dünya düzeninde izlediği bu modern diplomasiden yararlanmak gerekiyor. O işbirliği içerisine tabii ki devlet büyüklerimiz bunun farkındadır. Biz 2015 yılında da bu orta koridor, ya bir kuşak bir yol projesine ilişkin orta koridorla ilgili bir mutabakat metni yayınladık. Resmi kanallardan bu açıklanmıştı. Ancak bu birçok ülkeyi, birçok kısmı rahatsız etti. Ve hemen akabinde bir sene sonra da çok biliyorsunuz elim durumlar yaşadık ülkemizde. Maalesef birileri özellikle yani batıya döndüğümüz zaman bizim bu projenin içinde olmamızdan çok büyük rahatsızlık duyuyorlar.
Rahatsızlar diyorsunuz.
Evet.
Sonraki gelsin bakalım.
Yani bu sanıyorum son resmimiz olabilir.
Son muydu bu?
Sonuç itibariyle diyebileceğimiz, yani bu proje adım adım geliyor ve biz de bu projeye yakınız. Ve orta koridor dediğimiz ülkemizi kapsayan bir coğrafyadan geçeceği için biz de bunun içinde olacağımız için hakikaten üretim ve sanayileşme adımlarımızı daha da hızlı hale getirmek. Bizim bu ticaret hacminde sadece lojistik ya da konum gereği değil, ticari hacmimizi arttırmak, milli gelirimizi arttırmak adına da değerlendirmemiz gerekiyor. Bugünden bu adımları atmamız gerekiyor.
Zengezur koridoru tabii yani Türkiye'nin Türk birliği açısından da çok önemli değil mi? Yani oraya bağlanması açısından.
Evet. Kesinlikle yani zaten tabii bundan Ermenistan'ın çok büyük bir rahatsızlık duyduğunu, İran'ın çok büyük bir rahatsızlık duyduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Nedenlerini de hepimiz biliyoruz ama bu kaçınılmaz. Eğer Zengezur koridoru da hayata geçecek bu projenin kapsamı neticesinde ve
Mesela şurada Kırgızistan'da FETÖ çok hakimdi, temizleniyor.
evet.
Ki darbe girişimi vardı daha yeni. İşte Özbekistan, Türkmenistan, Kazakistan hepsinde Türkiye artık o büyük abile soyundu değil mi?
Evet.
Yani hem FETÖ'nün unsurları da temizlenmiş oluyor. Afrika'da da hakeza öyle yani.
Evet.
Orada da çok Türkiye'nin çok, yani Çin de oraya çok büyük yatırım yapıyor. Afrika'ya Türkiye de yapıyor.
Evet, Türkiye de yapıyor. Yani şu baktığınız zaman dünya konjonktüründe Türkiye her alanda çok parlak günler bizleri bekliyor. Çok net olarak görebiliyoruz. Buradaki o Zengezur koridorunda bize katacağı, evet o Türk devletleriyle işbirliği içerisinde olmak, yakınlaşmanın bize getireceği çok şey var. Saymakla bitmez tabii ki.
Tamam. Buyurun hocam. Efendim Doğan Akdeniz hocamız bizlerle beraberdi. Akademisyen yazar. Şimdi kanalımıza abone olmayı unutmayın efendim. Yorumlarınızı merak ediyoruz. Türkiye'yi önümüzdeki günlerde neler bekliyor? Özellikle Bir Kuşak Bir Yol projesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınız çok önemli ve aynı zamanda videoyu da ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok video öne çıkar. Doğan Akdeniz hocamızı inşallah bundan sonra Ne Var Ne Yok da göreceksiniz diyelim. Tekrar hoş geldiniz hocam diyelim.
Memnuniyetle teşekkür ediyorum Fikri Hocam.
Efendim görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.